Üstünü kapatıp iki üç saat bekletiyoruz. Akşamdan sabaha da bekletebilirler. Hani suyu tam. Biberi alıyoruz, yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra doğruyoruz. Birebir şekerini ekliyoruz. İsteğe göre isteyen acısız da yapar, acılı da, ama özelliği acı olması. Şeker katılınca acıyla tatlı karışımı oluyor. Ve bir iki saat şekerinde bekletilince suyunu bırakıyor. Sonra pişene kadar kaynatıyoruz. Katılığını öğrenmek için bir porselen tabağın içine birazını tabağa koyuyoruz. Katılığına bakıyoruz. Pişmişse o esnada kavanozlara doldurup vakumluyoruz. Kavanozları ters çeviriyoruz ve seneden seneye dayanabiliyor. Afiyetle yiyebilirsiniz. Kıvamına bakmak için bir porselen kahve cezvesi ya da küçük kaşıkla isterseniz yeniden başka kavanozu doldurayım görün.
Burada Samandağlı kadınların ürettiği ürünlerin e, teşhirini görüyorsunuz. Yıllardır üretilen yöresel ürünlerimizi kadınlarımız e, burada daha profesyonel bir mutfakta üretme şansına sahip oluyorlar. E, ve da, daha geniş kitlelere ulaştırma şansını elde etmiş oluyorlar. Biz de onlara bu konuda destek sağlıyoruz. Şu anda en e, özel ürünümüz biliyorsunuz Samandağ, zaten Samandağ biberiyle ünlendi son senelerde. E, biz de e, kadınlarımızla birlikte tarladan Samandağ biberini topluyoruz. Yukarıdaki imalathanede e, profesyonel mutfağımızda bu şekilde tamamen e, katkısız doğal olarak Samandağ biber reçelinden oluşan, e, Samandağ biberinden oluşan biber reçelinin üretimini e, yapıyoruz. Doğal, katkısız, kendi suyunda pişiyor en önemlisi ve e, reçel olmasına rağmen acılığını hissediyorsunuz. O yüzden biz bu reçele aşk reçeli diyoruz. Hem acı hem tatlı olduğu için.